Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Güney. Bugün size küçük kan dolaşımı ve büyük kan dolaşımını anlatacağım. İlk olarak damarları tanıyalım. Kan dolaşımında 3 tane damar bulunur. Bunlar atar damar, toplar damar ve kılcal damar olmak üzere 3 tanedir. Atar damar kalbimizden temiz kanı organ ve dokulara taşıyan damarlardır. Kan akış hızı en hızlı olan damarlardır. Toplar damar doku ve organlarda toplanan kirli kanı kalbe taşıyan damarlardır. Kanın akış hızı artar damarlara göre daha yavaştır. Kılcal damar atar damarlara toplar damarları birbirine bağlayan ve vücuttaki tüm hücrelerin arasında bir ağ gibi sarmış olan damarlardır. Kan akış hızı en yavaş olan damarlardır. Damarlarımız içerisinde dolaşan kırmızı renkli sıvıya kan denir. Yetişkin bir insanda yaklaşık 4-5 litre kan bulunmaktadır. Kanın yapısı yaklaşık olarak %45 kan hücreleri ve %55'lik kan plazma <clears throat> sıvısı oluşturmaktadır. Şimdi size kanın bazı görevlerinden bahsedeceğim. Vücuda gerekli besin ve oksijeni taşır. Mikroplara karşı sağlar. Mikroplara karşı savunma sağlar. Vücudun ısı düzeyini ayarlar ve vücut hücrelerinin oluşan atık maddeleri taşır. Şimdi kan hücrelerini tanıyalım. Al ve akciğerlerden aldıkları oksijen gazını vücut hücrelerine, hücrelerde oluşan karbondioksit gazını akciğerlere taşımakla görevlidir. Kanda bulunan en fazla hücredir. İkinci olarak ak yuvarlar vücudu mikroplara karşı korur. Hastalığımızda sayıları artar. Son olarak kan pulcuklarından bahsedelim. Yapılarında bulunan özel proteinler sayesinde yaralanma anında kanın pıhtılaşmasını sağlar. Şimdi size kanın dolaşımlarından bahsedeceğim. Kan dolaşımı kısaca vücut dokuları ile kalp arasında gerçekleşen kan hareketlerine denir. Küçük kan dolaşımı ile devam edelim. Küçük kan dolaşımı kalpten çıkan kirli kanın akciğerde temizlendikten sonra kalbe dönmesidir. Küçük kan dolaşımının izlediği yol şu şekildedir. Sağ karıncık, akciğer atardamarı, akciğer, akciğer toplardamarı, sol kulakçıkta son bulur. <clears throat> Büyük kan dolaşımı ile devam edelim. Bugün büyük kan dolaşımı kanın kalpten çıktıktan sonra tüm vücuda dağılıp kalbe geri gelmesidir. Oksijen ve besini bol olan kan kalbin sol karıncığında çıkan aort atar damarı ile tüm vücudu iletilir. Bu arada aort en büyük atar damarıdır. Büyük kan dolaşımının izlediği yol şu şekildedir. Sol karıncık, aort atar damarı, tüm vücut, alt ve üst toplar damar, sol kulakçıkta son bulur. Kan dolaşımı bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.